Hatay'ın Samandağ ilçesinde boğulmak üzere olan torununu kurtarmak için denize atlayan yaşlı adam rip akıntısına kapılarak boğuldu.
Arkan.
Edinilen bilgiye göre Yeni Mahalle mevkiinde denize giren M.A. akıntıya kapıldı. Torununun boğulma tehlikesiyle karşı karşıya kaldığını gören Aziz Şahin, iddiaya göre torununu kurtarmak için denize atladı. Torununu kurtaran yaşlı adam rip akıntısına kapıldı.
Yakala abi, yakala.
İhbar üzerine olay yerine sağlık, sahil güvenlik, polis ve Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı can kurtaran ekipleri sevk edildi. Denizden çıkarılan Aziz Şahin, sahilde yapılan kalp masajı sonrası Samandağ Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Evet beyler, lütfen işi olmayan şöyle bir ayrılsın. Şöyle biraz geri çıkabilir miyiz? Lütfen rica ediyorum. Şöyle biraz açılabilir miyiz?
Şahin hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti.